Geldi bakın. Çıtır feraye. Üçü bir arada trio. Üçü tek çatalda. Beş peynirliyi aldım. Burada geldim ıspanaklıyı aldım. Ispanak peynirliyi. Bir de çıtır ferayeyi aldım. Üçü bir arada. Enfes. Casita. Etiler çökertme. Ay çok güzel. O kadar yumuşak ki.
Afiyet olsun ama onu da önünden alacağım.
Hmm. Hmm. No. Bunu bana ayır, orada yiyeceğim ben, tamam mı?
Diğer tabağımıza yer kalmayacak.
Beş peynirli pestolu karina mantıyı seçin ve benim bilemediğim beşinci peyniri siz bilin. Bilene kahve cheesecake sözü. Ben de olacağım.
Bence biz yavaş yavaş programı bitirelim, yoksa iddia daha da büyümeye devam edecek.
O zaman çökertmeyi alabilir miyim Ergün Bey? Klasik el yapımı mantısı, çökertme kebabı ve beş peynirli pestolu mantısı enfes. Aslında ne kadar ön yargısız bir insanım. En iyi siz biliyorsunuz değil mi minnoşlarım? Ama mantı konusunda maalesef yargılarım var. Çok az yerde güzel mantı yiyebiliyorum. Kendime de engel olamıyorum. Nispetiye Caddesi, Casita Etiler'deyiz bugün. Nasılsınız Ergün Bey?
Sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs> Keyifler yerine.
Siz sormalı.
O güzel mantılarınızı özledik geldik. Hadi neler vardı?
Tekrardan hoş geldiniz.
Çok güzel üşüviyagadalar, beş peynirli <laughs> pestolular, neler neler.
Tabii. Tam adresine geldiniz efendim.
Hadi geçelim içeriye yavaş yavaş.
Sağ olun, hoş geldiniz.
<laughs>
Merhaba Sevim, hoş geldin. Bugün neredeyiz?
Bugün Casita Etiler'deyiz ama önümdeki mantı tabağını aldınız, bitiremedim yani. Klasik el yapımı harika mantım vardı.
Hı, bu...
Kaldım böyle mantısız.
Bugün mantı cennetine düştük diyorsun.
Mantı cennetindeyiz ama burasının, bu Casita Etiler'in yani mantı olayı çok başka. Bak ben önyargılı bir insan değilim, biliyorsun değil mi? Dış ses beni tanıyorsun artık yani.
Ön- önemli olan seni tanımam değil, önemli olan yemeklerin lezzeti.
Değilim. <laughs> Ama mantı konusunda çok önyargılıyım. Gerçekten her yerde yenmiyor. Çok kötü oluyor. Soyayı falan basıyorlar. Lastik gibi olmuyor. Ama burasının mantıları. Aman Allah'ım.
O zaman ilk tabağımızı isteyelim mi?
İsteyelim.
Gelsin o zaman ilk tabağımız.
Bir sürprizle karşı karşıyayım.
Beş peynirli fesleğen soslu karina.
Beş peynirli fesleğenli karina. Ergün Bey.
Ben de şimdi sana onu soracaktım, bu mantının rengi neden yeşil diye.
Çünkü içinde misler gibi bak kokusu geliyor değil mi bak. Bak o pestoyu alıyorsun değil mi? Ben alıyorum. Pesto.
Bir an, bir an önce bitirelim de biz de tadına bakalım.
Hadi. <laughs> Hadi o zaman başlıyorum. Dış ses başlıyorum bak.
Lütfen.
Başlıyorum. Beş peynirliymiş. Bir kere parmesan var, onu görüyorum zaten de. Diğerlerine de gel tahmin edelim mi?